Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Pijamalarını giyin. Pijamalarını.
Bugün sizlerle birlikte biraz baskına uğradık. Bugün sizlerle birlikte zombi baskını ikinci bölüm çekeceğiz. En son fragmanda biliyorsunuz Melon Playground karakterleri, yani melonlar şey oluyordu. Hastaneye kaldırılıyorlardı. O fragman şu anda geçti. O fragman yeri oldu ve böyle bir sığınak kurdu Pupkin. Böyle. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Klasik giriş, hadi başlayalım. Melon'u kurtarmam gerekiyor. İlk önce kendime gibi ordu kurayım. 4 tane crown. Ben bir tane melonum. Ben kalmıştım. Tamam. Komutanım, büyük zombiler saldırıya geçmiş. Ne yapacağız? Komutanım ne yapacağız? Bir sürü büyük zombi var. Bir dakika. Benim zırhım vardı. Hemen onu giyineyim ha. Melon iyi mi? İyi. Hastanede yatıyor. Birkaç gün savaşamayacakmış. Tamamdır. Ben de kendime bir tane pompalı alayım. Siz dışarı çıkacaksınız. Ben de burayı koruyacağım. Tamam mı askerler? Tamamdır komutanım. Emrinizdeyiz. Aferin size. Arkadaşlar şunu ben hemen bir sevleyeyim. Rastgele bir isim vereyim, kullanırım çünkü ben bunu. Ben gene bunu dediğim gibi tekrardan yaparım. Öyle rastgele bir isim verdim. Komutanım. Bize ne vereceksiniz? Alın korunlar. Bıçak. Oo, bıçak severim adamım. Aferin. Bıçak kullanmayı bilirsin değil mi? Bilirim. Ne demek? Bıçak kullanmak benim işimdir. Bizim orada bıçak işlerini hep ben yapardım. Sen işe mi gidiyordun? Evet. Neydin sen? Askerdim. Yemekleri falan hep ben yapardım. Öyle mi? Evet komutanım.
Komutanım, hazır mısın? Hazırız. Hazırsınız değil mi? Evet, hazırız. Tamamdır. Çıkabilirsiniz. Au! Mal! Ne yapıyorsun? Benim de ayağımı kırdın. Neyse, iyileştirici iksirim vardı. Patronum, biz çıkalım mı? Çıkın askerler. Tamamdır komutanım. Çıkıyoruz komutanım. Komutanım biz de gittik. Tövbe estağfurullah. Askerler. Saldırın. 3 dediğimde. Komutanım ben saldırayım mı? Asker saldır sen de. Komutanım bir tanesi tırmanıyor. Asker hemen onu ateş et. Al sana. Tırmanamazsın. Komutanım bunlar çok fazla. Stok tükeniyor. Tamamdır asker. Pupkinler. Ay pupkinler diyorum ya. Onlar siz saldırın. Tamamdır komutanım. Komutanımız saldırmamızı emretti. Gel buraya, seni öldüreceğiz. Aa, ne yapıyorsun? Aa, komutanım. Komutanım bunlar çok güçlü. Biri beni tuttu. Asker. Hayır. <laughs> Seni öldüreceğim. Düş aşağı sana. Komutanım bunlar çok güçlü. Aa, düştüm. Tak. Al size yumruk. Allah sen de. Melon ateş et. Ya öl. Çabuk. İçeri gir. Tamamdır komutanım. Giriyorum. Kapı kapanıyor. Hızlı ol. Komutanım bunlar çok sıkıntı. Evet asker. Komutanım ne yapacağız? Bilmiyorum asker. Ama bunları çok güçlü olduğu kesin.
Komutanım zombi sürüsü var. Büyük zombi mi? Hayır, normal zombi. Arkalarında da bir tane big zombi var. Aa! Komutanım saldırayım mı? Saldır asker. Komutanım çok aşağıdalar. Mermim onlara yetişmiyor. Tamam yetişti. Hepsini öldüreceğim. Komutanım mermi bitti. Tamam asker. Silahı bırak. Tamamdır komutanım, bırakıyorum. Senin bir silahın vardır. Var komutanım. Onu al işte. Tamamdır komutanım. Bir silahım vardı, onu alayım. Hemen. Lan bunu değil. Komutanım ben hep minigun alıyorum. Au. Komutanım ben biraz. Komutanım ben bunu attım. Komutanım ben bunu çöpe attım. Ben normal silahımı aldım. Tamam asker, dikkat et. Tamamdır komutanım. Komutanımı hayal kırıklığına uğratmamam gerekiyor. Onlara saldıracağım. Asker dikkat et, ölme. Kalan tek melon sensin. Tamamdır komutanım. Ölmeyeceğim. Kaptın komutanım. Elimden geldiğince ölmemeye çalışacağım. Şimdi bunları tarıyorum. Tak tak. Komutanım ben atlıyorum. Asker dur, atlama. Atladım bile komutanım.
Düşerken saldırıyorum. Tak tak. Senin mermin hiç tükenmiyor mu? Benim çok fazla mermim var komutanım. Oo. Komutanım yavaş düşüş yaptım. Burada iki tane zombi. Yeni komutanım. Ama üstlerinde zombi oldukları için hareket edemiyor. Al bakalım. Oh. Komutanım bunlar çok güçlü. Heh. Ölü numarası yapıyor değil mi? Al. Evet komutanım. Komutanım. Tüm zombiler halledildi. Ama ayağımı kaybettim. Tamamdır asker. İçeriye gel. Tamam. Asker. Yaşayan askerimiz var mı? Komutanım yok. Bütün askerlerimiz ölmüş. Tamamdır asker. Sen burada yat. Gideyim mi komutanım? Saldırayım mı onlara? Hayır. Saldırma. Birkaç tane melon bulacağız. Tamamdır komutanım. Melonları bulduk. Yolumuza hiç zombi çıktı mı asker? Hayır komutanım. Şanslıyız ki hiç zombi çıkmadı. Tamamdır asker. Ne yapacağız? Bilmiyorum komutanım. Ama bu zombilerin çok güçlü olacağı kesin. Bir sürü zombi gelecek. Evet asker. Bunu ben de biliyorum. Gelin buraya. Kapıda 3 tane big zombi var. Arkadaşlar bir şeye bakacağım hemen. Arkadaşlar Melon Playground'da kapı eklendi mi? Eklendiyse lütfen söyleyebilir misiniz? Neyse videoya devam edelim. Komutanım kapıyı kırdılar. Oo, gelin buraya. Komutanım ben bunun yüzüne atlıyorum. Al sana. Dur. Aa. Yapma. Aa. Komutanım hallettim. Daha 3 tane var. Üçünü de halletmemiz gerekecek. Melonlar 3 dediğimde saldırın. 3. Aa, saldırın. Aa, seni kalkan olarak kullanacağım dostum. Hayır, beni neden buraya koydun? Komutanım. Komutanım bu zombiler çok fazla ve çok güçlü.
Komutanım. Komutanım, ben bomba atacağım. Bende bomba var. Tamamdır. At asker. Hepiniz geri çekilin. Bende C4 vardı. Bu bomba çok güçlü. Aa, C4 patladı. Asker. İyi misiniz? İyiyiz komutanım. Tamamdır. C4 güçlü müydü? Evet. Bakın bütün zombiler gitti. Evet asker. Bir dakika. Ne oluyor? Hayır. Yukarıdan geliyorlar. Çabuk. Askerler. Siz kaçın. Hayır komutanım. Biz kaçmayacağız. Ben de kaçmıyorum. Komutanım, kaçmanız gerekiyor. Ben onu da öyle demişti. Ve hayatını kaybetti. Tamamdır asker. Senin için kaçacağım. Hadi. İyi eğlenceler. Tamamdır komutanım. Au. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Askerler. Hazır mıyız? Yukarıdan saldıracaklar. Askerler yukarıyı kırdılar. Al sana. Hayır. Git lan. Benim bıçağım var. Koruyun bizi. Koruyun bizi. Al bakayım şunu sen. Çekme. Tak. Hepinizi öldüreceğim. Hey, orada dur. Hiçbirini öldüremezsin. Al bakalım şunu. Aa! Askerler, iyi misiniz? Hayır. Galiba bütün askerleri kaybettik. Ne yapacağız? Komutanım, ben yaşıyorum. Komutanım, biz yaşıyoruz. Tamamdır. Asker çık oradan. Sen orada ne arıyorsun? Çıkıyorum komutanım.
Komutanım. Aa. Komutanım. Siz neden buraya geldiniz asker? Sizi kurtarmam gerekiyordu. İki kişi mi kaldık? Evet komutanım. Ah, ve ben de çok fena oldum. Üçüncü bir yere kayboldu. Üçüncü kaçtı komutanım. Ama nereye gitti bilmiyoruz. Tavandan kaçtı. Askerler, ne yapıp ne edip bu zombilerden kurtulmamız gerekiyor. Bu zombiler çok güçlü. Komutanım siz gidin. Tamamdır asker. Evet, komutan gitti. Kendi başımızın çaresine kendimiz bakmanız gerekiyor. Komutan neden gönderdin? O bize yardım edebilirdi. Komutanlar en önemlileri değil midir? Ha, doğru. Hayır, kaçan zombi arkadaşını getirmiş. Aa, gelin lan buraya. Arkadaşlar, çabuk videoya like atın. Aa, ay, ay, ay. Hayır arkadaşlar, videoya like atarsanız şunu headshot yapabileceğim, hadi. Al sana. Öldü arkadaşlar. Onu öldürmeyi başardık. Teşekkür ederim like atanlara. Hayır, base mahvettiler. Gelin buraya. İşin bitti. Hayır, hayır, hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, seni öldüreceğim. Seni boğacağım. Hayır, hayır. Aa, hayır, hayır, hayır. Aa, hayır. Hayır. Komutanımızı. Ah. Hayır. Bu savaş burada bitmemeli. Aa, sana bak. Evet, bu savaş burada bitmemeli. Bu kadar çabamız boşa gidemez. Bizi de yıktılar. Ne yapacağız? Tek kişi kaldım. Hayır, komutan yanına beni gönderdi. Merak etme, seni koruyacağım. Teşekkür ederim. Asker, beni korumayı unutma. Emrinizdeyim. Nasıl yani? Komutan emrinde olmamı istedi. Senin. Tamamdır. Asker, sen burayı koru. Zombiler gelmesin. Tamamdır komutanım. Asker, ne yapacağız? Bunlar çok güçlü. Bilmiyorum komutanım ama ben çok güçlü olmuyorum. Ben cephane almaya gidiyorum.
Bay bay. Evet komutan. Evet, cephane almaya gittiğine göre biz de burada videoyu bitirelim. Beğendiyseniz üçünün çıkmasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.